Ay, of. Devam edelim arkadaşlar. İnşallah çıkmışımdır. Bir dakika. Merhaba. Olmuştur, olmadıysa da yapacak bir şey yok. Çerkezlerle devam etmiyor değil mi? Ha, önce de eski yeri burasıymış o zaman. Ben bilmiyordum da. Tabelayı görünce. Ben de Çerkezim de ondan. Tabelası var ama kendisi.
Eve kadar bırakırsın.
Aha aynen, boş mezar var.
Şimdi 56'ların oraya ineceğiz. Çiftliğe çok yaklaştık. Ha, bu videoda dedim 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bir de ekstradan Ayşe Çetinoğlu Koç ablam, Merzifon'da yaşayan ablamın da eskiden öğretmenmiş, onun da Öğretmenler Günü kutlu olsun. Onu çok seviyorum. Hızlıca yürüyerek gidelim çünkü 6:30 gibi dedemlere gidebilirmişim. Annem uğrayalım dedi de bilmiyorum. Bakalım. Sizin önünüzü geçebilir miyim?
Tabii yavrum, ben de diyorum peşinden gidemiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Heh. Tövbe estağfurullah. Ne sigarası ya. Sema Cengiz'in yerini göstereceğim. Ayla Arslan abla Gülsüm Sami'yi bilir. Ama Sema Cengiz'i bilir mi bilmem.
Aa, bunlar da. Ha. Hah. Benim yapamadığım öndeki ablalar yaptı. Şerif Baba. Burada döner de satılır. Yemek olarak ıslak hamburger de satılır. Midye de olur.
Sen
Aa, üç köpek.
bunu alındı, yürütüyor. Bakın.
İyi günler. Selam verdiğim bir arkadaşımın annesi ve abisi de arkadaşlar. Ondan. Ben 10.000 adım yürümeden babaanneme geçmek istemiyorum açıkçası ya. Aa, Allah iyiliğimi versin. Kendime saydıracağım da olmayacak. Allah belamı. Hah. Burada veda edeceğim de şey göstereyim okul. Şurası. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.